Simülasyon ve Aksiyon Oyunu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otobüs simülatör Ultimate'de Tourismo on yedi V D ile Sivas'tan Konya'ya bir yolculuk yapacağız. Sivas, Konya. Hemen şöyle ekrandan alalım. Biraz size şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Şunu yani saat on dokuz kırk dokuz saati itibariyle bayram süresi için indirim yaptılar. elli liraya düşürdüler. doksan liradan elli T L'ye düşürdüler. Bence çok makul bir fiyat. Girin, alın ve harcayın paralarınızı. Tabi bütçenize uyuyorsa oynayabilirsiniz, alabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, promosyon kodu istedim. Sonra gelmeyince de yani vermezler diye düşündüm ama zaten benim promosyon koduna da ihtiyacım yok. Yani şöyle bir altın verelim de başlayalım. Benim altına ihtiyacım var sadece. Altında da görmüşsünüz on altın işte ne bileyim saçma sapan şeyler var. Bu arada bu, bu oyun iPhone'a da yükleyeceğim. Evet, şöyle. Sesi ya. Aracın sesi çok iyi. Gerçekten. Bu arada Malatya'da hava çok kötü. Yani iyi ki sokağa çıkma yasağını tam zamanında get- getirmişler. Çünkü sokağa çıkma yasağı olmasaydı herkes dışarıya çıkıp ıslanacaklardı. Aslında bu sokağa çıkma yasağının test sayılarına, test sayısı değil de hani tabloya yansıyacağını düşünüyorum yani. Ben çünkü yağmur yağıyor. Bugün arkadaşlar bu arada tabloyu da batırdılar yani. Ön bir gün kırk bin tane test yapmışlar, binlere fırladı. Bir gün önce de dokuz yüz elli vardı. Bugün yirmi, yirmi beş bine yakın bir test yapmışlar. Ve yani dün, pardon dün bir test yapmışlar. yirmi beş bine yakın bir test yapmışlar. Ama yani çöp. Hala binlerde yani. Bu arada iyileşen hasta sayısı da günlük vaka sayısının altına düşmeye başladı.
Bir de ölü sayısı otuz ikiye yine fırladı arkadaşlar. Bunu da buradan bildireyim. Ha bunu açtım. Ya şu oyunu Fernbus gibi yapsalar çok iyi olur. Yani şöyle araçtan inme, pervandaki yolcuların biletlerini kontrol etme, muavin yani bir mod olsa muavinlik, şoförlük, muavinlik, şoförlük gibi seçenek olsa efsane olur. Çünkü bakın yanımda muavin de var. Oturuyor, hiçbir şey yapmıyor. Ekrana bastırırsın, kalkıp ölçür. Ölçür. Ölçür gibi gelirsen ölçür gibi de çarparsın. Hayvan ol hayvan. Allah Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ha, doksan beşe düşürdü. Ahlaksız. Soy tabi. Arkadaşlar bu arada aşağıda şöyle şey var. Bir dinleyelim isterseniz. Çok güzel. Ankara var. Nasıl arkadaşlar, güzel mi? Bence çok güzel olmuş bu. Özellik gerçekten müzikli bir video yani. Bir gün şöyle Ankara Havaalanı'nı açıp hiç konuşmadan bir video çekeceğim sizler için. Tabi tatlı de siz de yani deneyeceğiz. Şu radyoyu açayım mı kapatayım mı bilmiyorum ama yani ben öyle çekmediğim zamanlar, oyunu oynadığım zamanlar bu videoyu açıyorum. Şey, Ankara Havaalanı'nı açıp dinliyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim, gerçekten yollarda efsane oluyor. Hadi şimdi Ankara'dan ya da Ankara'ya gidiyorsanız mükemmel oluyor. Hemen şöyle bir dinleme testini diyelim.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinize almanızı önemli rica ederiz.
Eskiden böyle değildi arkadaşlar. Yani on dakika ihtiyaç molası veriyorlardı. Ulan otobüs bu arada çok uzun oldu. Otobüs nasıl çekilir bilmiyorum.
Hmm, kapatalım. Arkadaşlar bu arada videonun açıklama şey, açıklama diyorum. Açıklama kısmına bir tane film adı koyacağım. Çok komik birkaç tane film önereceğim sizlere. Bazıları animasyon, bazıları da işte yerli filmler.
Sayın konuklarımız,
Acaba bunu dedim diğerine olacaktı tabii ki.
yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Çünkü bazıları inanılmaz derecede komik.
Rica ederiz.
Kemal Sunal filmleri değil arkadaşlar. Normal yazacağım ya. Hepsini söyleyeyim istersen burada. Hiç şey yapmayayım yani şey. Hmm. Birincisi Eski Köy Yeni Adet. Çok tavsiye ederim. İkincisi Geçmiş Olsun. Üçüncüsü Madagaskar. Bir, iki, üç. Bunlar. Üçü daha izlemedim. Üçü beğenirsem size önereceğim arkadaşlar. Yani bu arada bu kanalda filmler de olacak. Film izleyeceğiz sizlerle birlikte.
Sayın konuklarımız,
Ankara Turizmi ilk defa duydum.
kaldığımız devam edecektir.
Ankara firması.
Yerlerinizi almanızı rica.
Ben bir keresinde bu şeyi açta takalı gelince şey yapmışım. A notlar. Yani açlı turizm yapmıştım. Gerçekten. Yani valla ben Zuxgame'in Instagram sitesine baktım. Yani şeyde güncelleme ile alakalı hiçbir şey görmedim ben yani. Bu arada bir de tam net bir tarih de vermemiş duyduğum kadarıyla. O da niye olmuş? Multiplayer beklettiler, geciktirdiler, geciktirdiler. Ta iki bin yirmide geldi multiplayer. Yani çok geç geldi. Ta Temmuz'da demişlerdi bize. Ne yapacağım, ben o zaman bu YouTube kanalını açmamıştım. Ne açıyorsunuz lan? Ne kadar bastınız ya? Allah Allah.
Gelmiş şurada moladan çıkıyoruz diyor ki az susuz yolculuk yapıyoruz gerizekalı. Al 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 al.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İlkan boşa kullandırtıyorsunuz bana da buna sabını bozmayın ha.
Servis sehpalarınızı açmanız önemli.
Bir gün şöyle Trabzon'dan Bodrum'a dersen. Ya Van'dan Çanakkale'ye gideceğim. Millet de en üst seviye yapacağım ki akıllar başlarına gelsin. Bu arada Best One'dan gideceğim. Van'dan Çanakkale'ye. Şu trenleri basınca daha iyi oluyor sanki ya. Lan. Otobüs çok uzun ya. Arkadaşlar benim oyuna gelmesini istediğim otobüs. Yani Tourismo on beş V H D bunun tek dingilisi yani. Onu istiyorum. Bir de Setra'nın dingilsizi. Yani şahsi değiştirme gelse her şey, tüm sorunlar ortadan kalkacak ama getirmiyorlar. Niye getirmiyorlar derseniz sebep bilmiyorum yani niye getirmiyorlar. Tamam o güncelleme gelecek de ben bir bak yani size şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani güncellemeye saat kaçta bakın biliyor musunuz? otuz Mayıs ile bir Haziran'ı bağlayan pazartesi gecesinde bakın yani. Ben baktım takvime. Pazartesi gecesi bakın yani tavsiye ederim yani. Pazar gecesi bakın. Belki bir Haziran'da getirirler. Sanmıyorum ya. Haziran ortalarında getireceklerini sanmam. Ama ilk haftasında getirecekleri mümkün. Neden mümkün? Çünkü çünkü arkadaşlar yani bizi bekletmek istemiyorlar. Zaten iki aydan fazla da güncelleme gelmiyor oyuna. İki ay oldu ya. Vallahi billahi iki ay oldu. On, on altı Haziran'a getirirlerse şu güncellemeyi sileceğim oyunu. Silmem de yani bu çoklu seferde arkadaşlar siz bana yazar mısınız? Ben gerçi olabilir de çoklu seferde multiplayer olabilir. Yani henüz yol kenarından yolcu alıp binmesi eklenecekmiş.
Yolcu indirip binmesi eklenecekmiş. O da güzel olur bence belki yani. Bence o da çok iyi olur. İlk verdim hadi.
Sayın konuklarımız, servisimiz başlamak üzeredir.
İlk başlayalım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Hadi söyleyeyim.
Afiyet olsun.
Kornamız bu şekilde yani bu otobüsteki kornayı hiçbir otobüste aradım aradım bulamadım yani. O polis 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 polis. Arkadaşlar bu arada şöyle bir kaçak, kaçak yol var. Size de onu göstereyim. O kapatmış böyle. Niye kapatıyorsun ha? Hıyatı. Allah cezanı versin. Ne çalıyorsun oğlum? Ne korna çalıyorsun? Öküz ol öküz. Beyin sığır. Ah. Bagaj kontrolü niye yok? Ben onu anlamadım. Bagaj, kimlik. Ondan kontrol de olsa. Oyun efsane olur ama yok işte. Oraya koyuyorlar otobüsü. Bakıyorlar ne var ne yok. <coughs> Yanlış, yanlış bir şey yaptım. Videodan sonra hemen ellerini yıkamam lazım çünkü bende virüs varsa geri ağzıma diyecek. Yani bulaştı bulaştı yani. Şimdi Konya'ya geldik arkadaşlar. Konya'ya geldik gelmesine de Adana otogarı bir şey değil ya. Otogarı bir lafım yoktu. O giriş çok saçmaydı. Adana'nın girişi daha iyi. Bak, burası iyi yapmışlar tamam, böyle bir lafım yok. Sözüm yok ama. Yani o girişteki yer çok saçmaydı ya. Kaybolmuyorlar bak, daha da zeki olmuş, buradan dönüp gidiyorlar. Kaybolmaları yok artık.
Oo, o ne abi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar Konyalıların çok iyi bildiği bir şey bu. Bakın. Ne o abi? Bakın. He, deathmatch. Çok da güzel yapmışlar gerçekten ya. Aslında şuradan dönseler daha iyi olurmuş da neyse. Lan. Niye ben gazı attım? Aç abi şunu ya. Şöyle bir mecburen yavaştan gideceğiz. Şimdi. Bakın burayı ben iyi biliyorum. Giriş çıkış kontrol noktası. Gerçekten buraya o şeye koydun, takografı koydun, şey getirirsin. Polise verirsin, odadan burayı ve çitler. Dedim vardır yani.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar bakın şunun aynısını istiyoruz yani.
Afiyet olsun.
O yüzden şu tek dingillerin inadına yapıyorlar. Tek dingiller inadına yapıyorlar. Yani öyle inadına yapıyorlar yani. Hadi be. İşte bana yedi. Tüyasa var. Ha. Hadi be. Bu nedir ya? Ya abi ya şu şeyin içine niye koymam diye ben... Al pervana dedim işte ne var yani. Allah Allah.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Of.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Bunu kapak fotoğraf yapabilirim.
Esenlikler dileriz.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yani güzel bir sefer oluşturduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya, videoya like atmanız, like atmanızı ve kanala abone olmanızı istiyorum. Lütfen bu isteklerimi gerçekleştirin. Ben direksiyon setini çok istiyorum. Bu YouTube'dan kazandığım parayla bir direksiyon seti almak istiyorum yani. Bunların hepsi sizin elinizde olan şeyler. Lütfen bize yardım edin. Kalın sağlıcakla.